Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru videosundayız. Duyuru videom e, abone sayımın az olması. Gördüğünüz gibi otuz üç görüntüleme olmuş. Bu gayet güzel bir şey benim için. Fakat çünkü çok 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 az bir abone sayım var. Bir abone. Ee, bir duyuru videosunu başlatmış oldum bu şekilde de. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir abone var. Lütfen daha çok abone olun. Yani abone sayımın lütfen artmasını istiyorum. Çünkü zaten videolar gelecek. Şimdi gördüğünüz gibi altı dakika önce Happy Wheels birinci bölümü çekmişim. Daha sonra da işte Happy Wheels'ın daha ortalarında, yani beşinci onuncu bölümlerde Papers, Please gelecek ve daha sonra da Minecraft gelecek. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir kanal daha var. Bu benim e, arkadaşımın bir kanalı. Gördüğünüz gibi korkulu oyuncu. Kendisinin üç yüz yirmi abonesi var. Ona da lütfen abone olursunuz. Ve bir tane daha kanalımız var. O da aynı şekilde şey benim e, işte arkadaşım Legend Gaming T R diye. E, gördüğünüz gibi onun da iki yüz seksen dokuz tane abonesi var. O Papers, Please serisi çekiyor. Şu şekilde. Papers, Please çekti. E, ona bu Legend Gaming T R bulunmamışım. Legend Gaming T R'ye abone olun. Bir de korkulu oyuncuya da abone olursanız, hatta onu da göstereyim. üç yüz yirmi abonesi var şu şekilde. Ve lütfen kendi kanalıma da abone olun. Korkusuz Gaming. Lütfen kanalıma abone olun. Görüşmek üzere, bay bay.